Ligin ilk hafta karşılaşmasında evinde Gölcük Belediyesi'ni 20 farkla geçen Çayırova temsilcisinin bileği yine bükülmedi. İzmir Büyükşehir'le karşılaşan ÇESK Basketbol rakibini deplasmanda devirerek 2'de 2 yaptı. Çayırova Belediye Başkan Yardımcısı Kenan Tuzcu, ÇESK Başkanı Hasan Akan, Çayırova Belediyesi Spor İşleri Müdürü Muhammed Nizamoğlu zorlu deplasmanda takımı yalnız bırakmadı. Çayırova Belediyesi Eğitim Spor Kulübü basketbol takımı, Basketbol Erkekler Bölgesel Ligi 2. hafta maçında deplasmanda karşılaştığı İzmir Büyükşehir Belediyespor'u 80-72'lik skorla yenerek 2'de 2 yaptı.